Çakmak.
Yunus Bey, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün farklı kahve sunumları yapacağız.
Evet, bugün Türk kahvesi yapacağız.
Evet.
Karanfilli tarçınlı. Filtre kahve yapacağız. Karanfilli tarçınlı ama onları tütsüleyeceğiz.
Aa,
İs biraz kokusu vereceğiz. Aroması vereceğiz.
şahane.
Tabii.
Hemen başlayalım. Ne yapalım şimdi ilk?
Önce filtre kahvemizi çalıştırdık. Şimdi Türk kahvesini, öncelikle Türk kahvesini yapacağız.
Evet.
Her zamanki gibi taze öğüttüğümüz kahvemiz.
Mis kokulu.
Evet. Kahvemizi ilave ediyoruz. Oda sıcaklığında suyumuzu ilave ediyoruz.
Evet.
Tahta kaşığımız, her zamanki gibi tahta kaşığımızı kullanıyoruz.
İlk hangisiyle başladık Yunus Bey?
Türk kahvesi.
Türk kahve.
Karanfilli ve tarçınlı Türk kahvesi yapacağız.
Karanfilli ve tarçınlı Türk kahvemiz.
Evet. Türk kahvemizi bir sefer karıştırıyoruz. 2 adet, 3 adet karanfilimizi atıyoruz. 1 adet tarçınımızı kırıyoruz. İçerisine atıyoruz. Birkaç sefer karıştırmamız yeterli oluyor. Bunu yaparken bakır cezvemiz de çok özel. Normal standart bir cezveyle yapmıyoruz bunu.
Fark ediyor mu tadı?
Tabii tadı fark ediyor. Ya kahvenin tadı aslında cezveden ziyade çekirdek olarak kullanılırsa daha fazla etki sağlıyor. Daha güzel kahvenin tadını alıyorsunuz, tadını alıyorsunuz. Bu cezveyi de yok olmakta olan bir meslek Tom Bakır ustamız tarafından yaptırdık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kahvenin tadını ve aromasını daha fazla alacaksınız burada.
Neler koyduk içine?
Karanfil, tarçın, 5-6 gram civarında da Türk kahvemizi ilave ettik.
Karanfil, tarçın.
Ve her zaman kahve yapıyoruz. Bu sefer tabii kahve yapıyoruz.
Evet, her zaman kahve vazgeçilmezimiz. Özellikle Türkler için.
Kahve ile bütünleşen bir tatlı yapacağız. Çok farklı.
Tatlı da yapacağız yanına.
Pratik. Evde bayanlar nasıl anında kahve yanına tatlı yaparlar onu da göstereceğim.
Ay, kahve fincanına bayıldım.
Evet.
Çok şık gördüğünüz gibi. Bunun yanına da, kahvemizin yanına da ne yapacağız? Tatlımızı yapacağız.
Evet. Hemen kahvemiz ilk köpürme anında alıp dolduruyoruz.
Dün de tam erkeklerin kahve yapmasından bahsetmiştik. Yunus Bey, yapıyor musunuz siz de?
Tabii hep evde falan ben yaparım.
Evde eşinize.
Eşim, bekarım ben.
Ha, bekarsınız.
Eşime yapmıyorum. Şimdi kahvemizi yaptık.
Ama evlenmeyi düşünüyorsunuz. Evlenince de yaparsınız diye düşünüyorum.
Hemen <laughs> tabii
Değil mi? Evet.
fanusumuzu kapatıyoruz.
Aa, şimdi ne yapıyoruz?
Tabii.
Farklı bir kahve sunumu izliyoruz. Yunus Çakmak, kahve uzmanı. Ne yapıyorsunuz şu an bu arada Yunus Bey?
Kahveye duman, is tadı verdik.
Kahveye duman yaptık.
İs.
Aa, enteresan.
Şöyle ben size takdim edeyim. Koklayın ve lütfen için.
Bakayım.
O buharla ne oluyor yani yapınca ya?
Kahveye biraz daha tütsü, yanıkımsı tat veriyor, koku veriyor. Tamamen doğal. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok.
Muhteşem olmuş.
Hem tarçın hem karanfil.
Aa, muhteşem. Çok güzel.
Hepsinin tadını alabiliyoruz.
Tarçın ve karanfil koyunca kahveye inanılmaz. Tadı daha da yumuşak olmuş.
Bu sunum itibariyle kafelerde biraz daha fazla tercih ediliyor. Evlerinde çok fazla bunu yapamazlar ama tarçınla karanfili her zaman evlerinde yapıp servis edebilirler kendilerine.
Aynen öyle. Muhteşem olmuş Yunus Bey.
Şimdi önce çok basit.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Önce bir bardağımıza bir dilim kek ilave ediyoruz.
Tatlımız da var.
Kekimizi filtre kahveyle ya da Türk kahvesiyle birazcık ıslatıyoruz.
Evet.
Kekimizi ıslattıktan sonra benmari usulü erittiğimiz çikolatamızla kekimizin üzerine döküyoruz. Çok azıcık. Sonra kuru kadayıf.
Kahvenin yanında yapacağımız tatlı bu değil mi?
Tabii tabii.
Bu tatlının adı var mı?
Tatlı çok. Bunun adını yok. Bunun adını koymadık. Bunu sadece biz eğitimlerde ve kafemizde müşterilerimiz anlık tatlı ihtiyaçlarını karşılamak için yapıyoruz.
Hı hı.
Normal bir kek. Keki espresso ile Türk kahvesiyle ıslatabilirler.
Evet.
Nemlendirip daha sonra üstüne kadayıf. Şu şekilde. Çok basit.
Allah, tatlıya bak. Kek, üzerine çikolata, üzerine kadayıf.
Kadayıf, tekrardan kahve.
Yine kahve koyuyoruz.
Tabii tekrardan kahvemizi ilave ediyoruz. Çok azıcık tekrardan
Ben kahvemi içiyorum bu arada.
çikolata.
Sabah keyif.
Çikolatamızı yine ilave ettik.
Evet.
Daha sonra kenarlarına çileklerimizi,
Siz ilave ederken sevgili seyircilerimiz de harfleri almayı unutmayın. Programın sonunda o harflerden oluşan kelimeleri soracağım ve mutfak önlüğü hediye edeceğiz. Canlı yayında telefonla katılabilirsiniz iyi fikire. Sosyal medyadan da bize ulaşan seyircilerimize gelen konuklarımızın, uzman konuklarımızın kitaplarını armağan ediyoruz. Hadi bize ulaşın diyoruz.
çileğimizin üzerine de çikolatayı ilave ettik.
Kek, kahve, kadayıf, çikolata, muz, daha ne olsun, bomba etkisi.
Kadayıf, kadayıf, muz. Hemen bunu fırına gerek kalmadan anlık,
Bütün gün yemek yemeyelim sonra.
tabii anlık <laughs> yapabilirler. Şöyle bir marshmallow koyup yanına. Marshmallow koyduktan sonra tekrardan şu şekilde süsleyip,
Kahvenin yanında muhteşem bir sunum, muhteşem bir tatlı değil mi?
bu şekilde sunup tekrardan en son çikolatamızı gezdiriyoruz.
Siz bundan yiyor musunuz Yunus Bey?
Ben bundan <laughs> yemiyorum. Çok fazla yemiyorum.
Yani evet, bayağı da bir kilo kalori var sanki.
Ve Türk kahvesi en son üstüne.
Üzerine de Türk kahvesi.
Tabii üzerine Türk kahvesi serpiştirip
Bunu aslında ne yapacaksınız? Kayınvalideye yapacaksınız. Etkilenmez mi Allah aşkına?
bu şekilde.
Bak kahvenin yanında bak bak şöyle.
Kayınvalideciğim sana özel yaptım diye şöyle bir tatlı, yanına da kahve. Vallahi eleştirecek hiçbir şey bulamaz. Söylüyorum size şimdiden, garantisini veriyorum. Hemen bununla ilgili sosyal medyadan bize ulaşın.
Şimdi
Kayınvalidenize böyle bir tatlı yaparsanız tepkisi ne olur? Merak ediyorum valla. Benim hesabıma da yazın. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
tatlımızı yaptık. Filtre kahvemizi yapacağız. Filtre kahvemiz vakum pot yöntemiyle suyu yukarı çıkarttık. Kaynayan suyumuza. Yaklaşık 600 mililitrelik suyumuza 60 gram kahvemizi ıslattık.
Görelim onu.
Nemlendirdik kahvemizi. Kahvemizi karıştırıyoruz. Etiyopya'nın Sidamo bölgesinin kahvesini demliyoruz. Taze olarak öğüttüğümüz.
Evet.
Kahvemizi 30 saniye kadar karıştırıyoruz.
Bir fincan kahve yani yapmak için ne kadar koyuyoruz?
Yine bir fincan kahve evlerde kullanılan kahve fincanları ortalama 200 milim. 200 milime yaklaşık bir tatlı kaşığı yani 12 gram kahve ilave edebilirler. Ya da bir huni yardımıyla bu şekilde makineler olmayanlar bir adet huniye, bez, temiz bir çorapla da onu süzebilirler. Ama kahveyi her zaman çekirdek olarak alıp kendileri öğütmesini tavsiye ediyoruz.
Tarçın ve karanfil inanılmaz lezzet katıyor.
Portakal da çok güzel.
Gerçekten söyleyeyim. Portakal enteresan.
Portakal da çok güzel olur. Bitter çikolata da ilave edebilirsiniz. Karıştırıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz biz onu da tekrar yeni açanlar için? Filtre kahveye.
Tarçınlı. Bundan önce tarçınlı, karanfilli ve tütsülü bir kahve yaptık.
Evet.
Ama tarçınla karanfili Türk kahvesini koyup kendileri de yapabilirler. Daha sonra kahveli, kadayıflı, kekli, Türk kahveli.
Hı. Şu alttaki şey ne? Buhar mı veriyor? Ne yapıyor?
O özel bir ısıtıcı ışık, halojen ışık.
Özel ısıtıcı.
Suyu yukarıya kaldırdı.
Ya peki siz artık bu işin uzmanı olmuşsunuzdur Yunus Bey.
Evet.
Kahve mesela çok tüketen hanımlar, beyler var. Günde en fazla kaç tane kahve içebiliriz?
Günde çok fazla kahve içmesinler. Ben çok fazlaya kaçırdım.
Zayıflamaya da yardımcı oluyor diyorlar.
Zayıflamaya yarıyor. Yani mesela günlük ortalama bu kanıtlanmış bir şey, balıkla kahve içildiği zaman çok zayıflatıyor. Ama 5-6 fincanı geçtikleri zaman kalp ritim bozukluğu oluyor. Bende olduğu gibi.
Evet. Bir de uykusuzluk da oluyor tabii.
Tabii uykusuzluk sorunu yapıyor. Bunun yanında mideye, ülsere çok büyük tetikleyici etkisi var.
Hı hı. O yüzden çok abartmamak lazım.
Çok fazla sabah, öğle, akşam bir adet yeterli olur.
Evet.
Ama çekirdek olaraktan alıp taze olaraktan kahvelerini temin ederseler daha güzel olur. Ama kahve çok farklı bir olay. Bunun standartlarını düzgün yapmaları lazım. Güzel bir şey içmek istiyorsalar. Çünkü artık her şeye tabii
Ay hele misafirler gelince hanımlar şöyle bir düzgün yani o kahve tadını alması lazım gelen misafirlerin ki eleştirmeyecekler. Arkanızdan dedikodu yapmayacaklar.
düzgün bir şey çıkmazsa ortaya insanlar köpüklü, köpüksüz muhabbeti yapıyorlar.
Ya evet, o köpüklü köpüksüz. Biz şimdi köpüklüyü nasıl yani başaracağız?
Şimdi cezve çeşitleri çok fazla piyasada.
Eğer yapamayan varsa ki herkes. Evet.
Her zaman daha kaliteli cezveleri tercih etsinler. Mesela şuna bir bakabilir misiniz?
Bakır cezve mi en iyisi?
Bakır ama kalın bakır.
Kalın bakır. Bakırın da kalını olacak.
Tombak oluyor.
Tombak bakırı.
Hı hı.
Çok kaliteli. Zaten köpüklü olması için ahşap kaşık, metal kaşık da kullanıyorlar genellikle.
Köpüklü olması için neye dikkat edeceğiz? Hı.
Ahşap kaşık ve Türk kahvesini şöyle el değirmeni olacak. Çekirdek ılık 30 ile 40 derecelik su olacak.
Soğuk suya mı sıcak suya mı? Koy, ılık.
Tek seferde kaynamaya başladığı zaman hemen alıp servis etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Bekleyeyim, karıştırayım, köpükleri paylaştırayım, o şekilde olmaz.
Hı hı.
Ya güzel kaliteli bir elektrikli cezve, elektrikli cezvelerin de hepsini tercih etmesinler. Çünkü çok çarpma olayları oluyor insanlara.
Artık şeyler var böyle otomatik kahve yapan makineler falan.
Metal kaşığı, tabii köz tadı veren kahve makinesi bile ben gördüm.
Evet.
Yani közde içiyormuşsunuz gibi bir lezzet veren makineler bile var yani. Bununla alakalı kahve, yani kahvenin sonu yok. Her gün yeni bir kahve çıkıyor. Çünkü farklı aromalara sahip bir içecek. Yani bunun sonu yok. Biz mesela eğitimlerde de bunları anlatıyoruz.
En çok tercih edilen kahve hangisi?
En çok tercih edilen kahve Türk kahvesi.
Yani hani marka vermeden Türk kahvesi.
Türk kahvesi. Türk kahvesi. Ben de Türk kahvesi satıyorum ama biz her zaman insanlara çekirdek olaraktan almalarını tavsiye ediyoruz.
Peki bunun sunumunu yapalım. Bu arada kahvenin yanında en güzel giden bana da en keyifli çikolata. Değil mi?
Çikolata şöyle getirdik.
Hemen yedim zaten biraz evvel. <laughs> Evet. Bunu şimdi sunumu hazır mı?
Tabii bu hemen hazırlanıyor. Kahvemiz hazır. Filtre kahve tiryakileri bunu çok sever. Kahvenin bütün karakteristik özelliklerini bunda alabilirsiniz. Doğal bir aromalara sahiptir.
Tam kokusunu alırız değil mi?
Tabii tabii doğal aromalara sahip bir kahvedir.
Evinde bu makine olmayanlar ne yapacak şimdi?
Demin dediğim gibi bir huniye çorap yardımıyla
Bu niye? Çorap yardımıyla.
çorap yerleştirip içerisine kahveyi koyup yavaşça 2-2,5 dakika içerisinde o sıcak suyu yavaş yavaş bir bardak sıcak suyu kahvenin içerisine dökecekler, demleyecekler.
Evet. Hı hı. O kadar.
Tabii o kadar. Çok basit. Şöyle bir koklatayım ben size.
Tam kahve kokusu, evet. Bu arada telefonumuzu alma vakti geldi. Telefonumuzu alırken ben tabii ki ne yapıyorum? Önlüğümü alıyorum. Bakalım mutfak önlüğü ve mutfak havlularımız hangi şanslı izleyicimize gidecek? Hem şanslı hem dikkatli. Alo.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz efendim. Nasılsınız? Kimsiniz? Nereden arıyorsunuz? Sizi tanıyalım.
Raziye Arça ben, İzmir.
Raziye Hanım, dün de İzmir'e vermiştik galiba. Bu aralar hep İzmir'e gidiyor hediyeler. Raziye Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Ece Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Evli miyiz?
Evliyim.
Çocuk?
Hayır, yok.
Yok, yeni evliyiz.
Ya, yeni evli değilim de
Yakında olur inşallah kısmetse o zaman. İstiyorsanız.
İnşallah.
Peki Raziye Hanım, şimdi evliyseniz tabii ki yemekler, memekler, hoş görünmeler böyle şık bir önlükle daha da keyifli hale gelebilir. O yüzden bu önlüğümüzü vermek için size anahtar harflerden oluşan kelimeyi soruyoruz. Nedir doğru yanıt?
Aile sevgisi.
Aile sevgisi. Bravo, doğru yanıt. Teşekkür ediyoruz efendim bizi dikkatli izlediğiniz için. Programın başından beri verdiğimiz harfleri takip ettiğiniz için hediyelerimizi İzmir'e Raziye Hanım'a yolluyoruz. Ve geçiyorum sunuma. Ne oldu sunumumuz?
Şu kahvemiz hazır. Şöyle koklamanızı isteyeceğim.
Kahvemiz hazır. Tam kahve kokusunu alıyorsunuz. Filtre kahve hastası var, hastaları var gerçekten.
Evet, tabii.
Muhteşem.
Kahve zaten içildiği zaman insanı çarpmaması lazım. Hani beni bir kahve içeyim, çarpsın, uyandırsın diye bir şey olmaması lazım.
Hı hı.
Kahve içildiği zaman insanı böyle bir rahatlatması lazım. Bir aroma almanız lazım.
Güzel, evet, aroma aynen aldım o tadı.
Yani onun için her zaman çekirdek alıp ihtiyaçları kadar değirmende öğütüp o şekilde servis etmelerini istiyoruz.
Peki yani bir de kahvaltı yapmadan evvel böyle kahve içenler var. O da aç karnına çok keyifli.
Aç karnına içilmesini tavsiye etmiyoruz. Çünkü mideye zararlı olduğu için.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada başka sormak istediğim şeyler, şu masadaki sunumlardan da bahsetmek istiyoruz ki mesela şu artık çok şıklaştı her şey.
Tabii.
Yani kahve sunumları da çok farklılaştı. Bu da çok enteresan bir sunum. Yani her yerde bulabilirler mi böyle şeyler?
Tabii her yerde bulabilirler.
Alabilirler mi? Ben en çok Antep'ten almıştım. Gaziantep'te inanılmaz şeyler vardı.
Yani şimdi bunların görüntüsüne aldanmayalım.
Sunumla ilgili. Hı hı.
Mesela şu cezvenin daha güzel görüntümde olanları var. Ama insan sağlığına yararlı değiller. Sadece dışında boncuk, işte sedef kakması olunca ona aldanmasınlar.
Hı hı. Nasıl insan sağlığına yararlı hangisi? Neyi tercih edeceğiz biz o zaman?
Gerçek bir bakırcıdan alsınlar.
Gerçek bakırcılardan.
Gerçek bakırcılardan alsınlar.
Tamam.
Ya mesela biz bunu en az bir hafta boyunca ve günlerin, saatlerin araştırması sonucunda böyle bir cezve elde ettik. Bu tamamen bizim tasarımımız.
Bu da çok şık mesela. Yanında suyunu koy, lokumunu koy veya şekeri, evet çikolatanı koy.
Tabii. Çikolatanızı koyun. Her türlü servis edebilirsiniz.
Muhteşem.
İçerisine çilekleri.
Çok teşekkür ediyoruz bizle birlikte olduğunuz için Yunus Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimize de teşekkür ediyoruz bugün bizlerle beraber olduğunuz için. Yarın yine aynı saatte yine değerli konu ve konuklarımla sizlerle beraber olacağım. TRT1 ekranlarında canlı yayında. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.